Herkese selam. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün annemi ne kadar iyi tanıyorum onu çekiyoruz. Annem bana on soru hazırladı ve bu on soru, on soruyu sırayla bana soracak. Ben de bu sırayla soruların cevabını anneme göstermeden tahtaya yazacağım. üç, iki, bir dediğimde cevapları göstereceğiz. Her sorunun değeri beş puan. Bakalım ben annemi ne kadar iyi tanıyorum ve kaç yanlışım çıkacak. Bugün bunu öğreneceğiz. İlk soruyu alabilir miyim?
Şimdi Ceren'cim, herkes annesinin kaç yaşında olduğunu bilir.
Evet.
Ama doğum yılını bilmeyebilir. O yüzden ben sana doğum yılımı sormak istiyorum. Sence ben kaç yılında doğdum?
Sen de kağıda yazacaksın.
Tamam, ben de yazdım.
üç, iki, bir. bin dokuz yüz seksen yedi.
bin dokuz yüz seksen yedi.
Ay! Ay ben biraz erken heyecanlandım.
Evet.
Evet, beş puanmış şu anda.
Bir cevap bildik.
İkinci soruya gel. İkinci soru gelsin.
İkinci sorumuz. Ceren, şu anda yaptığım mesleği biliyorsun zaten ama sence ben küçükken, belki lise yıllarında hangi mesleği yapmak istiyordum?
Evet. Hı.
Hayalimde olan meslek neydi?
Ya bunun çok sınavına girdim de. Neyse tamam. üç, iki, bir.
Bir.
Avukat.
Evet, avukatlık doğru cevaptı.
Avukat. Bunun kaç kere sınavına girdi.
Evet, ikinci üniversiteyi okuyup, ikinci üniversiteyi okuyup D G S'ye girmiştim.
Ama biraz imkansız bir sınav.
Ceren onunla dalga geçiyor sanırım.
Evet, devam edelim. Üçüncü soru on oldum.
Evet, üçüncü sorumuz geliyor Ceren'cim. Lisede en iyi arkadaşım kimdi?
Bunun iki cevabı var ama.
Belki bunun iki cevabı yoktur. Sen yanlış biliyorsundur. Bunun tek bir cevabı var.
Nasıl tek bir cevabı var?
Bence sen bunun cevabını bilmiyorsun. Evet, yazdın mı?
İki cevabı var. İki tane yazacağım.
Yazdın mı?
Tamam. Üç, iki, bir.
Bir. Merve ve Dilek yazmış Ela ama benim cevabım Işın'dı.
Işınla. Işınla. Ne alaka?
Evet, Işın benim en yakın arkadaşımdı.
Ben tanımıyorum Işın'ı falan.
Merve ile Dilek de yakın arkadaşlarım ama Işın daha da yakındı.
Ya on puanda kaldım. Evet, dördüncü soru gelsin.
Peki, dördüncü sorumuz da yine liseyle ilgili. Ben hangi lisede okudum?
Yani. Yanlış.
Evet. Bakalım Ceren, sen bu sorunun cevabını biliyor musun?
Üç, iki, bir.
Bir. Kandilli Kız Lisesi.
Kız lisesi.
Evet, Kandilli Kız Lisesi.
on beş oldum. Şimdi beşinci soruya geçelim.
Doğru cevap. Oo, beşinci sorudayız. Beşinci sorumuz senin için bence kolay bir soru.
Evet, gelsin.
Ceren, sence benim en sevdiğim içecek ne?
Ya iki tane var ama biri ağır bastırıyor.
Evet, biri ağır basıyor.
Ay içecek yazıyorum.
Biri ağır basıyor. Acaba o ne?
Bunu sevmeyen kadın çok az vardır.
Bence sevmeyenler vardır mutlaka.
Çok az var ama bence. Üç. Ay baş yanlış yazdım. Tamam.
Peki.
Ay bu kalem de yazmıyor. Üç, iki, bir. Kahve.
Kahve.
Soda demiş. Sade soda aklımdan geçti.
Evet, ben de kahve yazmıştım. Biraz daha büyük yaz Ceren.
Ya kalem yazmıyor. Tamam biraz daha büyük yazarım ama anlıyorsunuz bence ya.
Peki. Peki diğer,
Tamam. Şimdi sarıyla yazacağım ama çok belli olmayacak da.
evet, diğer sorumuza geçiyoruz Ceren'ciğim.
Altıya mı?
Altı.
Tamam. Kaç oldum ben?
Ay.
Bu kaçıncı soruydu?
Bu beşti.
Ha, ben bir soru bilemedim. Kaç puan oldu?
Sen evet bir soru bilemedin. kırk. kırk puandasın şu an.
kırk mıyım? Tamam. kırk olamam ya. Ha bir soru bilemedim.
Evet, sadece bir soru bilemedin.
Tamam tamam.
Evet.
Devam edelim.
Hemen ben de buraya artı eksi koyayım da. En sevdiğim yemeği soruyorum Ceren sana. Annenin en sevdiği yemek ne?
İki tane var.
Bu herkesin çok sevmediği bir yemektir aslında ama bunu ben çok severim.
Ama iki tane var. Ya ama iki tane var.
İki tane yok, bir tane var.
Anne benim kalemim yazmıyor ki. Bir dakika.
Arkada bir yeşil kalemim var.
Kapat kağıdını. O yazmıyor, bir dakika. Kalem alacağım. Evet devam ediyorum.
Evet, Ceren kalemini aldı geldi.
Cevabımı yazıyorum.
En son hangi soruyu sormuştuk? En sevdiğim yemeği sormuştuk.
Yemek. İnşallah öbürünü yazmamış. Ama iki tane yazabilir miyim?
Hayır, bir tane.
Emin misin?
Evet.
Tamam hadi. Bir, iki,
Üç, iki, bir.
pırasa.
Pırasa ve ben de pırasa yazmıştım.
Aa! Ispanak diye düşünmüştüm ama kırk beş oldum.
Ay, pırasa. Yedinci sorudayız. Sadece bir soruyu bilemedin şu an. En sevdiğim mevsim. En sevdiğim mevsim hangi mevsimdir?
Bunu asla bilemeyeceğim biliyor musun?
Bence çok kolay.
Hepsini seviyorsun.
Genel olarak hayatı seviyorum diyelim.
Şunu yazsam.
En sevdiğim mevsim hangisi Ceren?
Ya iki tane aklımdan geçiyor da.
Bakalım hangisi? Zaten dört tane var yani. İki tanesi aklından nasıl geçiyor?
Üç.
İki, bir. Ceren yaz yazmış.
Yaz.
Ben ne yazmışım?
Yaz!
Yaz. Evet. Ben de yaz yazmıştım.
Tamam ben ilkbahar diyecektim de.
Tabii ki yazı daha çok severim. Ben yaz çocuğuyum bir de.
Kaç oldu?
Doğum günüm de Haziran'da.
Ay bir dakika, bir yanlışım var şu ana kadar. Kaç soru kaldı?
Evet. <clears throat> Son üç soru.
İki kalmadı mı?
sekizinci sorudayız.
Tam iki kaldı o zaman.
sekiz var, dokuz var, on var.
Ha, tamam.
Bu zamana kadar gittiğimiz ve benim en çok beğendiğim ülke ya da şehir.
Ülke de şehri, ülkesiyle şehir olsun. Şehrin ülkesiyle.
Tamam yani şehri söylesen bize hangi şehir, hangi ülkede olduğunu da bilirsin herhalde.
Tamam. Aa! Tahta kalem düştü. Tamam. Elbiseme bulaştı.
Gerçekten çok etkileyici bir şehirdi.
Benim de beğendiğim yer orası.
Bir daha gitmek isterim oraya.
Bir, iki, üç. Batmadan görün derim.
İtalya, Venedik. Ceren öyle yazmış. Ben ne yazmışım? Ben de İtalya, Venedik yazmışım. Doğru Ceren.
Görmeniz gereken bir yer.
Tebrikler. Kesinlikle görülmesi gereken bir şehir. Mutlaka gidin oraya. Çok romantik, insanın içine huzur veren bir şehir.
Çok iyi. Evet, son iki sorumuz kalmış.
En sevdiğim sanat dalı hangisidir? Bu konuda biraz yetenekli olduğumu da düşünüyorum. Geliştirilmesi gereken bir yönüm belki ama bununla ilgili ek bir çalışma yapamadım. Ama bu konuda Ceren'den iyi olduğum da kesin.
Hmm.
Ceren zaman zaman benim yardımımı da ister değil mi Ceren? Evet.
Ha, evet evet.
Hadi bakalım. üç, iki, bir.
İki, bir.
Ceren de bunu kabul etmiş ve resim yazmış.
Resim. E senin öyle yazacağını bildiğim için resim yazdım.
Ben de resmi severim.
Yoksa daha önce hayır resim yap.
Nereden biliyorsun öyle yazacağım? Demek ki sen de beni o konuda iyi görüyorsun.
E çünkü sen çünkü sen kendin yetenekli olduğunu düşündüğün için resim yazdım.
<laughs> Peki.
Son soru.
Ceren, sence benim takmayı en çok sevdiğim aksesuar nedir?
Ama yani. Şimdi iki tane var her gün takıyor. Bir tane var arada takıyor ama çok seviyor.
Yani başka da olabilir. Mesela halhal mı?
Allah sen hayatında hiç takmadın ki.
Bileklik mi? Kolye mi? Yüzük mü? Küpe mi? Ne bileyim.
Aa, ne olabilir ya? İki tane yazabilir miyim?
Hayır, bir tane.
Ya ipucu ver ama iki tane <laughs> arasında kaldım.
Hayır, kaldıysan kaldın. Bu bir sınav. Hadi bakalım.
Şöyle yapayım sana.
Evet, hızlı olalım artık.
Ama yemin ederim eğer cevabın öbürüyse kabul etmeyeceğim.
Yapacak bir şey yok. Sen kabul, kabul etmeyeceğim diye bir şey yok.
Çünkü her gün takıyorsun kendine.
Cevabını alalım. üç.
Değiştirsem mi?
Son kararım mı?
Vallahi.
Evet. üç, iki, bir. Ceren kolye demiş ama küpe idi cevabımız.
Küpeydi. Ama anne sen her gün kolye takıyorsun. İstifa.
Kolye benim en sevdiğim aksesuar değil.
Ya hayır. Senin
Ceren iki soruyu bilemedi. on sorudan iki soruyu bilemedi.
bir soru o.
Lisede en iyi arkadaşımı tanıyamadı. Ve en sevdiğim aksesuarı da bilemedi.
Ne bileyim ben lisedeki en yakın arkadaşım.
Her soru beş puan mıydı Ceren?
Getir getir sen şu eline.
Ha, Ceren.
Üç tane yüzük var parmağında. Her gün takıyor.
Boynunda bir- her gün kolye var. Üç gün küpe takmış diye küpe yazdı.
Hayır, küpeyi daha çok seviyorum.
Ha, küpeyi daha çok seviyorsun.
Ceren. Peki Ceren, her soru kaç puandı?
Bekle. Beş.
Tamam, on sorudan ikisine doğru yanıt veremedin.
Kırk oldum.
O zaman kırk puanla bu oyunu tamamladın.
Şimdi kapanışımızı yapalım. Hepinizi çok seviyorum. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.